Sessizlikle başlar bazı fark edişler. Sabahın ilk ışığında odana süzülen gölgelerle, bir kuş sesiyle ya da hiçliğin içinde yankılanan yorgun bir iç çekişle. Kim bilir? Belki de bu sabah kalbinin kıyısına düşen küçük bir düşünceyle başladı her şey. Sana yıllardır anlatılan, kitaplarda okuduğun, hutbelerde dinlediğin ama hala bir türlü tam olarak yakın hissedemediğin o kavramla. Cennet, inandığın ama unuttuğun, özlediğini fark etmeden yaşadığın, sadece dualarda geçen ama hayatının hiçbir sahnesinde görünmeyen o yer. Neden bu kadar uzak gibi geliyor? Neden bir ömür ibadetle geçirsek bile hala ulaşılmaz bir zirve gibi duruyor bazen? Bir yandan çalışıyoruz, diğer yandan sabrediyoruz, dua ediyoruz ama yine de içimizde o derin boşluk, ya yetmezse, ya ulaşamazsam? Belki de cenneti uzakta hissetmemizin nedeni Allah'ın bizi unuttuğu değil. Bizim Allah'ın cennetini dünyada başka şeylerle değiştirmiş olmamızdır. Cennet ekranın parlaklığında değil ama sabah namazının sessizliğinde saklıydı. Cennet kalabalık sofralarda değil ama tek başına edilen samimi bir şükürde gizliydi. Cennet gösterişli paylaşımlarda değil ama kimsenin bilmediği bir sadakada kendini belli ediyordu. Biz baktığımız yönü değiştirdik. O yüzden artık cennet gözükmüyor. Ama işin aslı şu, cennet gitmedi, sadece sen oraya bakmayı bıraktın. Allah seni her gün çağırdı. Her dua bir çağrıydı, her tövbe bir kapı, her secde bir adım. Ama biz sustuk. Dünya çok sesliydi ve o gürültüde Allah'ın sesini kaybettik. Oysa Allah seni hiç bırakmadı. Sen cenneti unutsan da Allah seni unutmadı. Sen günahlarının çokluğuyla kendini dışlarken Allah affının genişliğiyle seni kucaklamayı bekledi. Sen cenneti uzak bir ihtimal zannettin ama Allah cenneti sana bir adım kadar yakın kıldı. O bir adımı atman yeterdi ama biz hep erteliyoruz. Peki hala geç mi? Hayır. Allah'ın rahmeti hiçbir zaman geç kalmaz ve cennete giden yol hiçbir zaman tamamen kapanmaz. Bugün, tam da bugün hayatının geri kalanı için yeni bir başlangıç olabilir. Bir yetimi doyurmak, bir kalbi onarmak, bir günahı terk etmek, bir seccadeyi açmak. Hepsi cennetin seni yeniden yakaladığı anlar olabilir. Cennet uzak değil, senin içindeki hakikate en yakın yerdir. Ama o hakikat dikkat ister. Kalbinle görmeni, ruhunla hissetmeni bekler. Ve şunu hiç unutma, Allah cenneti sadece mükemmel kullarına değil, samimi kullarına vaat etti. Senin hataların varsa Onun affı daha büyük, senin eksiklerin varsa, onun merhameti daha geniş, sen yorgunsan, Allah seni dinlendirmek için sabahın huzurunu yarattı. Sen ağlıyorsan, Allah gözyaşını bile rahmete çevirecek bir kalbe sahip. Çünkü O sadece yargılayan değil, sahiplenen bir Rab'dir. Şimdi dilersen gözlerini kapat ve yavaşça içinden gelen şu duayı benimle birlikte fısılda. Allah'ım, ne çok uzaklaştım senden, ne çok unuttum, oysa hep hatırlamam gereken sendin. Beni affet Allah'ım. İçimdeki karanlığı senin nurunla aydınlat. Görmediğim cenneti kalbime yakınlaştır. Unuttuğum ahireti her nefeste bana hatırlat. Dünya beni uyuşturduysa beni yeniden uyandır. Gözüm haramı gördüyse kalbim artık helali özlesin. Sesim boş sözlerde kaybolduysa dilim artık sana dua etsin. Adımlarım yanlış yönlere gittiyse beni yeniden sana döndür. Allah'ım, cennetini bana uzak gösteren her şeyi içimden çıkar. Beni senin razı olduğun bir kul yap. Ben bazen unuttum, bazen korktum, bazen durdum. Ama sen her seferinde bekledin. Ne olur, bu kez bekletme, bu kez affet, bu kez kucakla. Ve beni o sonsuz rahmetine, cennetine ve en çok da sana yakınlaştır. Amin. Eğer bu duaya amin diyorsan, kalbinin hala diri olduğunu unutma ve bir adım attığını, cennetin sana bir adım daha yaklaştığını bil. Bu duyguyu, bu fark edişi kaybetme. Bu kanalda sana unuttuklarını hatırlatacak daha çok şey var. Amin yazabilirsin ve bu kalbi yolculuğa bizimle birlikte devam etmek için abone olabilirsin. Çünkü bu kanal sadece içerik değil, kalbine ait bir yuva da olabilir. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamla, duayla, hayırlı günler dilerim.